Ee, işte resim yapan, piyano çalan, gayet güzel batı müziği kompozisyonları olan, bilgili falan ve açık fikirli, kendi de mayosunu giyip yüzen, torunlarına falan da böyle cevaz. Son halifenin bile iki eşi var üst üste.
Abdülmecit Efendi. Evet.
Yani nedir o, değil mi? Ee, e, milletin de metresi var yani.
Evet, günümüzde.
Müesseseleştirdiği demek ki günümüzde ve o zaman.
Hı.
Yani Avrupa saraylarında metres o kadar şey bir müessesedir ki gayrimeşru olarak doğan çocuğa rütbe verilir. Grand Dük falan bilmem ne dük diye. E, yine bahtı da donanmayı bizim şey yapan Don Juan d'Austria bir gayrimeşru çocuktur yani.
Hı.
Değil mi? E, Grand Dük. Evet. E, bunun gibi şeyler yaygındır. Şimdi onun için haremdeki bu şeye dikkat etmenin manası yok. Fakat haremde artık evlenmek demek düğün müğün yapmıyor ya, düğünü sultanlar yapar. Biriyle evlenirken sultan hanımlar, prensesler.
Sultan hanımlar yapıyor. Bir de en önemli düğün sünnet düğünleri değil mi?
Erkeklerin sünneti olur, evlenmesinde düğün müğün olmaz.
Erkekleri sünnet düğünü. Yok, evet.
Yani o çok açıktır. Fakat tabii kim olduğu bellidir karının da doğacak çocuğun da o yüzden. E, bizim şeyimizde harem hayatında e, evlilik dediğimiz şey o kadar parlak ve lüzumlu değildir. Çok açıktır. Ve burada dikkat edin, hayır hiç değil.
Gerekli değil mi, parlak değil mi?
Yok, düğün yok ortada.
Hı.
on altıncı asırdan itibaren zaten harem halkı ile evleniyorlar. Bunun getirdiği şeyler var. Üstünlükler var. Söyledim size yani güzellik gibi, sıhhat gibi ama tabii sayısız da sorun var. Ee, şimdi on dokuzuncu asırdan itibaren kadın, yüksek zümre kadını hayata girmiş. Edebiyat grubu diyorsun aralarında bilmem ne falan. Mesela Darülfünun'da bizde kadınlar daha erken alındı bir takım Avrupa ülkesine göre. Mesela bizde monarşinin sonunda tıp fakültesinde bile kız vardı. Avrupa'da yoktu daha o tarihte. Böyle şeyler var. Fakat hayatın içinde saraylılar yok. Yani düşünebiliyor musunuz?
Ne kadar izole değil mi?
E, Avusturya İmparatoru geliyor, imparatoriçesi geliyor, ihtiyar veliahtla ihtiyar sultan karşılıyor. Yani hoş değil. Efendime söyleyeyim, e, hareme ayrıca gidiyor imparatriç ya. Kaç tanesi geldi değil mi? Meksika, Brezilya İmparatoru bile geldi.
Evet. Sadece imparatorçeler girebiliyor herhalde. Kadınlarla görüşebiliyor.
Evet tabii imparator. Onların içinde harem halkı arasında artık yetişenler var. Hepsi çok bilgili değil ama Fransızcayı falan bilenler, okuyanlar.
Hı.
Yani e, şey değil, hayat çok hoş değil.
Durum budur harem hayatı. Hı.
Ee, ve bu konuda maalesef uyamadık yani. Balo yapılır mesela, saraydan kimse yok. Ve baloda da tabii o devrin balolarında adet olan changer les dames yok. Eş değiştirme dans için.
Yok tabii.
Herkes kendi karısıyla şöyle bir dönüyor ve balo sona eriyor. Yani dışarıdan da müthiş bir çekinme var bu konuda. Bunlar tabii balo devrimini bekliyor. Cumhuriyet baloları <laughs> devrini, bu tip şeyler.
Evet.
Ama asıl bin dokuz yüz sekseni bekliyor. Yani bilmiyorum Anavatan Partisi tam neler yaptı memlekette ama bir şeyi iyi yaptılar. İyi mi yaptı?
Lale Devri balolarını mı?
Lale devri falan bilmem. Anadolu'da bile millet düğünlerde artık şakır şakır oynuyor kadın erkek karşılıklı. Yani biz de oynasın oynamasın demedik.
Oynasınlar, düğün bu da zaten.
Manzarayı çiziyoruz.
Evet.
Yani sınırlar kalktı, şey yaptı. Bu çok önemli. Yani bunlar bu şekilde gidiyor. Ee, söylemek istediğim şu, endüstriyel devrim daha kolay başarılıyor bu tip devrimlerden. Onun için biz bu Cumhuriyet devri şeylerini, balolarını falan küçümsemek zorunda değiliz tarihimizde, onu söyleyeyim.
Sosyal devrimlerden.
Yani bu çok önemli. Bu Rusya'da bile güç oldu, Hristiyan ülkede. Büyük Petro'nun bütün baloları rezaletle biterdi. Yani kim kime laf atar, kim kime takılır, sarhoşluktan kavgalar çıkar, bilmem ne.
Çeşitli Rasputin hikayeleri falan değil mi?
Ya düello çıkar karı yüzünden. Yani Pushkin düelloda öldü. Sen artık Rusya'nın en akıllı edebiyatın bani, tarihçi Pushkin bile sen benim karıma asılıyorsun diye, pek de doğru da değilmiş galiba. Kadında böyle bir kendine tapma ve kıskandırma havası varmış Natalya'da. E işte Dantes diye bir e, ihtilal kaçkını, bir e, Fransız mülteci var şey muhafız alaylarında. Onunla düello yaptı ve öldü biliyorsun.
Ya.
Hatta Dantes'in kızı da Fransa'da sonradan Pushkin okumuş. Çünkü Pushkin'i Prosper Mérimée çevirmeye başladı. Prosper Mérimée bir dahidir. Okuduktan sonra adamı sen onu düelloyla öldürdün diye babasına küstü. Katı alaka etti falan yani.
Bu da ilginç hikaye.
Evet ama bir de tersini düşün. Koca Pushkin de böyle kavga ediyor mesela. E, demek ki bu bu tip bir kim?
Asılmış mı sizce gerçekten? Pushkin. Adamın karısına.
Ha şöyle bir şey var. Yani şimdi adamlar eski Moskova Rusyası'nın adamları. Bunlar Büyük Petro gibi bir reformatörle on sekizinci asır hayatı değiştiriyor. Sakalları kesiyorlar, Avrupa kılıkları giyiyor. Peki buraya kadar idare ediyor. Pek etmiyor ama ediyor.
E ondan sonra işte baloydu, yok bilmem ne. Kadını evde ziyaret edebiliyor bir, bir şey, beyefendi. Yani bu mümkün görülüyor. İşte o kadar mümkün görülüyor. Hazım o kadar oluyor. Yani gerçekten transformasyon sosyal, sosyal değişimin, toplumsal değişimin en güç görünen tarafı istihalenin budur. Sanayiyi değiştirirsin, orduyu değiştirirsin, ilmi müesseseleri değiştirirsin. Hepsi hadisesiz, yarı hadiseli neticeye varır. Ama bu, bu, bu çok zordur bu. Bunun altından kalkmak için çok uğraşmak gerekir. Yani de gerekir mi, gerekmez mi onu da tartışmıyorum. Ama vaka budur. Efendim işte Müslüman bağnazlığı, Hristiyanınkine ne buyuracağız efendim? Yahut Budistinkine falan, değil mi?
Evet.
Örnekler ortada, evet. <clears throat>
Şimdi şu bir konu var ki program bitmeden muhakkak bu, bu Venedikler ve Cenevizler hem çok tüccarlar hem de birbirlerinden sürekli kavga halindeler.
Aa tabii ticaretten. Şimdi her şeyden bu, her şeyden hayır.
Ticaretten mi? Bu salt ticaretten mi? Kıskançlık.
İtalya kültürel bakımdan vahdeti olan bir kıtadır bir kere. Ta güneyde Sicilya işte falan Kap, şey, Reggio Emilia ortada, Reggio Calabria güneyde iki Reggio var. Calabria çizmanın bu ucu. Bu tarafı Puglia, fakir topuk kısmı ve Sicilya.
Hmm. Evet, topuk kısmı.
Şimdi tabii diyalektler başka, şiveler, lehçeler falan ama bu adamlar yazdıkları zaman hepsi İtalyanca yazar, hepsinin burjuvası aynı adetlere sahiptir, hepsinin dini aynıdır, mimarileri bellidir, birbirinden neşet etmedir, bölgesel farklılıklar vardır vesaire vesaire. Fakat bu kıta düşmandır birbirine. Bugün de öyledir. Bu hala kalkmış herif Lega di Nord,
Kuzey İtalya ayrılmaya çalışıyor tabii.
Venedik, Lombardiya falan öbürünü bırakmaya çalışıyor böyle.
Tabii.
Bize yük bunlar falan diye. Bu çok ilginç.
Zengin bölümler tabii onlara sübvansiye etmek istemiyorlar.
Öbürü de çok fakir. Kuzey İtalya'ya baktığın zaman ben sana söyleyeyim, Fransa'yı falan geçer oradaki refah ve zevk. Güney'e de baktığın zaman zevklidirler.
Evet, çok.
Fakat bizim Batı Anadolu'yla falan, hatta Orta Anadolu'yla bazı yerleriyle hiç mukayese edemezsin. Yani yastık altını falan saydığın zaman muhtemelen Sicilya hiç katlar bizim Konya Ovası.
Fakat tabii yaşama, evlere falan bakarsan o değişir o iş yani. Orada bir şey vardır. Şimdi e, bu İtalya'da tabii şehir devletleridir vaka olan. Yani İtalya'nın tüccarla, ticaretle geçinecek başka şansı yok çünkü.
Tüccar şehir devletleri.
Ve bunların arasında bir rekabet de vardır. Yani Venedik'in zenginliğine ve ondan sonra hegemonya, tahakküm isteklerine e, Cenova'nın tahammül etmesi gerekmiyor. Pisa'nın da etmesi gerekmiyor. Yani Machiavelli'yi okuduğumuz zaman mesela ve o hayatı takip edin. Çünkü Machiavelli diplomattı. Yani Floransa Cumhuriyeti'nin diplomasi işlerine bakardı. Büyükelçiliklerini falan yapardı. Daimi büyükelçilik yapmamış da hep olağanüstü yani gitme gelme, problem çözme, itinerer büyükelçi. Orada bütün sorunları görürsünüz. Bu cumhuriyetlerin nasıl birbiriyle gırtlaklaştığını ve işin garibi dinlerinin parçası olmasına, yani Roma'daki papayı Hazreti İsa'nın vekili olarak görmelerine rağmen Roma ile Vatikan'la nasıl kapışır bu cumhuriyetler ya?
Hem de.
E tabii çünkü
Peki Bizans içindeki Venedik ve Cenevizler de böyle mi?
şimdi Venedik ve Cenevizlerin Bizans'ta mütemekkin nüfusları var, koloni dediğimiz.
Koloni.
Nerede oturuyor? Pera'da, Galata'da oturuyorlar.
Galata'da, evet.
E bunlar da birbiriyle çekişir. Ve Bizans'ın politikasına nüfuz için birinin kusur işleyip de itilmesini öbürü bekler. Gelir yerleşmeye çalışır.
Pusuda.
Tabii mesela bin iki yüz dört seferinden sonra Venedik her şeyin üstüne çıktı. Ondan sonra Venedikler kovalanınca Paleolog döndü ya bin iki yüz altmış birde Venedikleri şöyle bir köşeye kakaladılar, Ceneviz üste çıktı.
Gelip de sekizinci Mihail, evet.
Ceneviz üste çıktıktan sonra e, Fatih Sultan Mehmet Cenevizleri kovaladı, iteledi.